Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, İnsuyu bölgesindeki sondaj çalışmalarını yerinde inceledi. Devam eden sondaj çalışmaları hakkında kamuoyunu bilgilendirdi. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, İnsuyu bölgesindeki sondaj çalışmalarını yerinde inceledi. İnceleme sonrası açıklamada bulunan Başkan Ercengiz, içme suyu kaynaklarımızın en çok su sağladığı, aynı zamanda sulu tarımın en çok yapıldığı alandayız. Her geçen yıl yeraltı su kapasitemiz düşüyor. Bu nedenle gelecekte suyla ilgili sıkıntı yaşayacağız. Bunu her fırsatta dile getiriyoruz. 2016 yılında devlet su işleriyle yaptığımız protokollerle şu ana kadar 8 tane sondaj açarak sisteme dahil ettik. Almamız gereken tedbirler bulunuyor dedi. Yeni su kaynakları bulup Burdur halkının ihtiyacı olan suyu Burdur'a kazandırmak zorundayız diyen Başkan Ercengiz, Burdur Belediyesi olarak Burdur halkını susuz bırakmamak için sondaj çalışmalarına devam ediyoruz. Bu yıl birkaç yeni sondajla daha havzadan saniyede 400-450 litre suyu kent merkezine aktarmaya çalışacağız dedi. Başkan Ercengiz, vatandaşlara içme suyunu dikkatli ve tasarruflu kullanmaları konusunda da tavsiyelerde bulundu.
Gökpınar Havzası'ndayız. İçme su kaynaklarımızın en çok su sağladığı yerdeyiz. Tabii aynı zamanda burada su tarımının en çok yapıldığı alandayız. Maalesef her geçen yıl yeraltı su kapasitemizin düştüğünü ve bu nedenle de suyla ilgili sıkıntı yaşayacağımızı her fırsatta ifade ediyoruz. Gördüğünüz gibi yeni sondaj çalışması daha var. 2016 yılında devlet su işleriyle yaptığımız protokolün ardından şu ana kadar 8 tane daha yeni sondaj açıp sisteme dahil ettik. Çünkü diğer sondajlar o metrajlarda suyu bulamaz hale geldi. Daha derine gitmek zorundayız. Bu nedenle de yeni su kaynakları bulmak, Senir Gölü karşısındaki göl geçişli projeyi yeniden Senir suyunu hayata geçirmek gibi bir zorunluluğumuz var. Bununla birlikte geçtiğimiz günlerde Devlet Su İşleri Bölge Müdürü ve ilimiz Milletvekili Adem Korkmaz'la yaptığımız toplantıda bölgeye mutlak surette bir içme suyu barajının yapılması gerektiğini de ortak ifademiz şeklinde karara bağladık. Burdur'un önümüzdeki günlerdeki en büyük sorunu sadece bu döneme ait değil, bundan sonraki süreçte içme suyu ile ilgili olabilme ihtimali çok yüksek. Bu nedenle yapılması gereken birkaç önemli tedbir var. Almamız gereken önemli tedbirler var. Bunları almak zorundayız. Bununla beraber yeni su kaynakları bulup Burdur halkının ihtiyacı olan suyu Burdur'a kazandırmak zorundayız. Burdur Belediyesi olarak biraz önce ifade ettiğim gibi Burdur halkını biraz susuz bırakmamak için sondaj çalışmalarına devam ediyoruz. Bu yıl yeni birkaç sondajla daha havzadan saniyede 400-450 litre suyu kent merkezine aktarmaya çalışacağız. Ama vatandaşlarımızdan özellikle ricamız, lütfen suyumuzu dikkatli kullanalım. Tasarruf edelim ve içme suyunda yaşadığımız sıkıntıları bir kez daha yaşamayalım.